Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı özenle sizler için düzenliyorum. Umarım bu emeğimi karşılıksız bırakmazsınız. Öyleyse ben lafı hiç uzatmadan videoma geçelim. Bir zamanlar Star T V'nin en çok izlenen dizisi İstanbullu Gelin'in başrol oyuncuları Aslı Enver ve Özcan Deniz'den muhteşem kareler geldi. Ben de bu görüntüleri hayranları için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.